Herkese merhaba, ben Adife Ahsen Çetin. Sizlerle bu podcast'te akademide mobbing, görünmeyen baskılar ve çözüm önerileri neler, bundan bahsedeceğim. Öncelikle bir akademisyen olarak e, mobbing gördüğümü söyleyemem. Ancak çevremde mobbinge maruz kalan birçok e, arkadaşım olduğu için bu konuya değinmek ve bu konuda neler yapılabilir bundan bahsetmek istiyorum. Mobbing modern iş dünyasının ve akademik çevrelerin karanlık yüzlerinden biri. Akademide mobbing genellikle hiyerarşik ilişkiler, güç dengeleri ve rekabetin yoğun olduğu bir ortamda meydana gelebiliyor. Bu tür davranışlar sadece bireylerin ruh sağlığını değil, akademik üretkenliğini ve etik değerlerini de etkiliyor. Bu konuda yalnız olduğunuzu bilmemek gerçekten size güç verebilir. Akademide mobbing nedir? Mobbing bir bireyin sistematik olarak yıldırma, aşağılanma, dışlanma ve psikolojik baskıya maruz bırakılması. Sıklıkla aşağılama, yani akademik çalışmalarını küçümseme, değersiz gösterme, dışlama, toplantılara çağırmama, projelerde yer vermeme, engelleme, terfi ve araştırma fonlarının kasıtlı olarak engellenmesi ve sürekli eleştiri. Yapıcı olmaktan uzak, kişiyi küçük düşürme amacı taşıyan eleştiriler mobbing olarak gösterilebilir. Peki nedenleri neler? Hiçbir e, şekilde nedeninin olduğunu söyleyemem ve bunu da kabul edemem. Ancak neden olarak gösterilen, literatürün de gösterdiği faktörleri paylaşmak istiyorum. İlk rekabet, akademide başarı ve prestij bireyler arasında yoğun bir rekabete yol açar. Bu durum bazen etik sınırların aşılmasına neden olabilir. Hiyerarşik yapılar, akademik dünyadaki katı hiyerarşik düzen, üst pozisyonlardaki kişilerin alt akademideki bireyler üzerine baskı kurmasını kolaylaştırabilir. Yetersiz denetim, mobbing davranışlarının yeterince raporlanmaması ve cezalandırılmaması bu tür davranışların sürmesine neden olabilir. Akademide mobbingin etkileri neler? Ciddi psikolojik ve fiziksel sorunlar yaşayabilir kişi. Anksiyete, depresyon, akademik motivasyonu azalabilir, yaratıcılık ve üretkenlik kaybı yaşayabilir ve akademiden uzaklaşarak kariyer değişikliği yapabilir. Ve son zamanlarda gerçekten akademiden uzaklaşma ve kariyer değişikliği yapan birçok kişiye rastladım. Peki buna nasıl mücadele edilebilir? Akademide mobbingin önlenmesi için bireylerin, kurumların ve yasal sistemlerin birlikte çalışması gerekir ve çözüm önerileri kişinin durumuna bağlı olarak değişmekle beraber e, sağlanabilir. Ben bu podcast'te sizlere genel çözüm önerilerini paylaşmak istiyorum. İlk farkındalık yaratma, yani akademik kurumlarda mobbing konusunda farkındalık yaratıcı seminerler ve eğitim programları düzenlenmeli. İkincisi şeffaflık ve hesap verilebilirlik. Kurumlar mobbing şikayetlerini ciddiye almalı ve gizlilik çerçevesinde şeffaf bir şekilde de raporlamalı. Üçüncüsü destek mekanizmaları, yani danışmanlık hizmetleri, destek grupları ve rehberlik mekanizmaları oluşturulmalı. Dördüncüsü de yasal yaptırımlar. Mobbing davranışlarına karşı caydırıcı cezalar ve yaptırımlar uygulanmalı. Türkiye'de iki bin on bir yılında yürürlüğe giren iş yerinde psikolojik taciz genelgesi akademik mobbing vakaları için de önemli bir yasal dayanak olabilir. Son yıllarda da ülkemizde bu konuya sıklıkla değiniliyor ve yasal olarak da Bireyler güvence altına e, alınma yönünde e, girişimler mevcut. Akademide mobbing bireylerin özgüvenini zedeleyen, akademik ortamın etik değerlerine zarar veren ciddi bir sorun. Ancak farkındalık, dayanışma ve güçlü bir sistemle bu soruna başa çıkmak mümkün. Akademik başarı sadece bireysel çabalarla değil, aynı zamanda sağlıklı ve destekleyici bir çalışma ortamıyla mümkün olabilir. Bu yüzden her birey mobbinge karşı duyarlı olup harekete geçmelidir. Unutulmamalıdır ki akademik dünyada gerçek başarı diğerlerini ezerek değil, birlikte çalışarak elde edilebilir ve kesinlikle buna inanıyorum. Beni, beni daha fazla içerik için takip edebilirsiniz. Bu konuya yönelik olarak da çözüm önerilerinizi ve stratejilerinizi geliştirmenizi tavsiye ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Podcast'ime son vermeden önce de mobbinge karşı kendi stratejilerinizi geliştirmenizi önerebilirim.